IhlaraVadisi, doğanın ve tarihin ihtişamını keşfedin. Türkiye'nin doğal ve tarihi zenginlikleri arasında parlayan bir mücevher olarak IhlaraVadisi, sizi büyüleyici bir yolculuğa davet ediyor. Binlerce yıllık tarih, benzersiz doğa ve mistik atmosfer, Ihlara Vadisi'ni unutulmaz bir tatil destinasyonu haline getiriyor. Ihlara Vadisi'nin tarihi, M.S. 4. yüzyıla kadar uzanmaktadır. Binlerce yıl boyunca bu vadide yaşayan medeniyetler, vadideki kiliseler ve yerleşim yerleriyle izlerini bırakmışlardır. Tarihi kilise ve freskler, vadinin zengin mirasını yansıtır. IhlaraVadisi, tatilciler için farklı deneyimler sunar. KiliselerVeFreskler. IhlaraVadisi, tarihi kiliseler ve bu kiliselerdeki etkileyici fresklerle ünlüdür. Belisırma Kilisesi, Ağaçaltı Kilisesi ve daha fazlası bu zengin tarihi mirası yansıtır. Ihlara Vadisi'nin çevresi, yöresel Türk mutfağının lezzetleriyle doludur. Yerel restoranlarda yöresel tatları deneyerek, tatilinizi mükemmel bir şekilde taçlandırabilirsiniz. Doğa yürüyüşleri. Vadideki doğa yürüyüşleri, etkileyici doğal güzellikleri yakından keşfetme fırsatı sunar. Fotoğrafçılık. Tarihi kiliseler, vadideki manzaralar ve doğal güzellikler, fotoğrafçılar için görülmeye değer kareler sunar. IhlaraVadisi, Kapadokya bölgesinde yer aldığı için Kapadokya'nın merkez bölgelerinden kolayca ulaşılabilir. Özel araç, tur şirketleri veya toplu taşıma ile ulaşım sağlanabilir. Seyahatinizi planlarken güzergahlarınızı önceden belirlemek ve yerel yetkililerin güvenlik önerilerine dikkat etmek önemlidir. IhlaraVadisi, doğanın ve tarihin kucaklaştığı bir cennet olarak size eşsiz bir deneyim sunuyor. Bu mistik vadide UnutulmazAnılar biriktirmek ve tarihin izlerini takip etmek için Kapadokya'yı ziyaret etmeyi unutmayın.